Arkadaşlar merhaba. iPhone kilit ekranı düzenleyebilmek için ekrana şöyle basılı tutuyorsunuz. Ardından kilit ekranını özelleştire basıyorsunuz. Bakın burada özelleştir yazısı çıkıyor. Özelleştire basıyorsunuz. Burada neler var? Mesela duvar kağıdı efektleri. Buna bastığınızda şuna atıyorum, bulanıklığa basıyorsunuz, bulanık gösteriyor. Lense basıyorsunuz, farklı bir özellik. Sonra yazı tipini değiştirebiliyorsunuz. Mesela beyaz renkte bunu gri, mor, mavi yapabiliyorsunuz. İmzaya girmek istiyorsunuz. Mesela şuraya istediğiniz herhangi bir güzel sözü yazabilirsiniz. Mesela hayat güzeldir gibi. Ya da saati değiştirmek istiyorsunuz. Üstüne tıklayıp saatin özelliklerini değiştirebiliyorsunuz. Ardından en sonda beğendiğiniz özellikleri uyguladıktan sonra şuraya gelelim orijinaline. Sağ üstteki uygula butonuna basıyorsunuz. Şimdi burada şu var ama mesela ana ekrana basılı tutarak bu kısmı ayarladık. Bu özelliği açmanız gerekiyor kilit ekranında. Ayarlara basıyorsunuz. Buradan kilit ekranına geliyorsunuz. Hemen gelelim. Bakın aşağı doğru iniyorsunuz. Kilit ekranı düzenlemek için basılı tutun. Saati ve duvar kağıdını düzenlemek için kilit ekranına basılı tutun diyor. Eğer bu kapalıysa bunu açın ki kolay bir şekilde düzenleyebilin arkadaşlar. iPhone kilit ekranı düzenleme hakkında sizlere bilgi vermeye çalıştım. Umarım bu konuda yardımcı olabilmişimdir.